Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bugünkü e, konumuz Uzak Doğu dinlerinden biri olan Şintoizm. Evet, Şintoizm'e e, şimdi içeriğine geçelim. Neymiş Şintoizm? Bir kere Şintoizm arkadaşlar bir din olma vasfından daha çok yaşam tarzı, dinsel bir felsefe. Japonların milli bir birlik beraberlik e, aracı diyelim Şintoizm'e. E, tanrıların yolu olarak isimlendiriliyor Şintoizm Japonca'da. Kurucusu yok, inanç sistemi yok. E, böyle yaratıcı olduğu düşünülen bir tanrı kavramı da yok. Bir tanrılar var, kami denilen tanrıları var. Ama yaratıcı olduğu düşünülen bir baş tanrısı yok. E, kami inancı e, var onlarda dediğim gibi. Bu kamilerin başında da Amaterasu denen güneş tanrıçası var. Bu yaratıcı bir tanrı değil ama kamilerin başında olan bir tanrı. Kutsal kitapları Kojiki ve Nihongi, iki tane kutsal kitabı var. İbadet yerlerinin ismi e, Jinsa, Jinja yani kami evi, ibadethanelerin ismi. Evlerindeki bölüne, bölüm ise, ibadet bölümü ise Kamidana ya da Kamirafı adı verildikleri yer. E, sembolleri ayna, kılıç ve taç. Bu ayna aynı zamanda Amaterasu'nun yani güneş tanrıçasının da sembolü. İmparatora e, Amaterasu tarafından verildiği düşünülüyor. Sekiz köşeli ayna Amaterasu tarafından imparatora verildiği düşünülüyor. O yüzden önemli bir sembol sekiz köşeli ayna. Bu kısaca Şintoizmin tablosu arkadaşlar. Bilinmesi gereken en önemli şeyler burada tabloda yer alıyor. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Evet. Şimdi içeriğine geçelim. Konuşalım bakalım bu e, bahsettiğimiz şeylerden. Dediğimiz gibi bu Japon milli dinidir. Japonları birbirine bağlayan en önemli unsurlardan biridir. İnançlardan biridir. Kamilerin yolu, tanrıların yolu olarak bilinir. Politeist bir anlayıştır. Dedik zaten. Olduğu kamilerden oluşuyor. O yüzden çok tanrılı. Yaklaşık sekiz milyona yakın e, tanrısı var bu e, inanç sisteminin. Animist yani ruh tapımı, atalara saygı ruh tapımı şeklinde. Naturist doğal doğa tapımı e, şeklinde. E, Japon İmparatorluğundan Yamato kabilesi arkadaşlar güneş tanrıçası Güneş tanrıçası Amaterasu'nun Amaterasu'nun nesli olarak kabul edilmiştir. Böylece diğer kabileler de imparatora tapınmaya başlamışlardır. İmparatoru güneşin oğlu olarak görürler. O yüzden imparatora tapma olayı böylelikle başlamıştır. on dokuzuncu yüzyılda da İmparator Meiji tarafından milli din olarak ilan edilmiştir. Yani bu milli kavramının daha da kuvvetlenmesi için Meiji tarafından milli din olarak ilan ediliyor. Şintoizm dışındaki dinlere tolerans tanınmamıştır. Normalde Şintoistler arkadaşlar Şintoizme inanıp başka dinlerde de bulunabiliyorlar. Yani başka din mensubu da olabiliyorlar. İnanca da sahip olabiliyorlar. Şint, hem Şintoist olup hem Budist olabiliyorlar ya da hem Şintoist olup hem Taoist olabiliyorlar. Ama Meiji geldikten sonra yani yasaklıyor, milli bir din olarak kabul ediyor. Bunu devlet siyaseti haline getiriyor hatta. bin dokuz yüz kırk beş yılı yani İkinci Dünya Savaşı'na kadar da böyle devam ediyor. Fakat sonra bu yenilgiden sonra Amerikalılar tarafından ciddi bir hezimete uğrattırıp bu şeyi kaldırıyorlar. O, o zamanın e, imparatoru e, işte Tanrı'nın oğlu olmadığını, böyle bir inanç sistemini e, ortadan kaldırıyor İkinci Dünya Savaşı'nda. Japonya, Japonca'da arkadaşlar güneşin doğduğu ülke anlamına geliyor. Güneşin doğduğu ülke. Tanrı anlayışları ruhun ölümden sonra yaşadığına ve ataların nesilleri koruduğuna inanılır. Yani ataları e, bir şekilde gelecek nesillerini koruyan ruhlara sahipler. E, o yüzden onları koruyorlar. Her ruhun e, kami olduğuna inanılır. Her ruh kami olarak kabul edilir ama her kami tanrı değildir. Bazı kamiler tanrı niteliği kazanır. Her ruh kami olur ama her kami tanrı olmaz. Tanrı niteliği taşıyan kamiler ise tanrılık vazifesi yerine getirirler. Her şeyi yaratan, yöneten tanrı anlayışı yoktur bunlarda. Yani bu e, kamiler üzerine kurulmuş bir e, inanç sistemi. Her kaminin bir özelliği ve görevi bulunur. sekiz milyon civarında tanrı olduğuna inanılır. Bu tanrıların başkanı, baş kami, güneş tanrıçası Amaterasu'dur. Ve her şeyin bir tanrısı vardır arkadaşlar. Suyun, ateşin, yıldızın, işte ayın, e, fırtınanın, rüzgarın, yağmurun hepsinin bir tanrısı var. Gıdanın. İşte bu gıdanın tanrısının sembolü ise tilkidir. Bu yüzden tapınaklarda bolluk, bereket olması için tilki beslenir.
Ametarasu gök ülkesinin idarecisi kabul edilir. Diğer tanrılar da bir meclisten dünyayı yönettiklerine inanılır. Ve tabiatçı bir ahlak anlayışları vardır Şintoistlerin. Kutsal kitaplarına gelince arkadaşlar, kutsal kitapları Kojiki ve Nihongi adlı iki tane kitabı var. Kojiki eski meseleler kaydı. En eski eseri bu Şintoizmin. Tarihi bilgiler içeriyor. Bir nevi tarih, tarih kitabı gibi. Nihongi ise Kojiki'nin yorumu şeklindedir. Bu nedenle de oldukça geniş bir külliyattır. Yaklaşık otuz bir ciltten oluşuyor. Bunda da e, Kojiki'nin yorumu olduğu için tarihi bilgiler var. Aynı zamanda mitolojik hikayeler de yer alıyor. Kutsal kitapları Kojiki ve Nihongi. Evet, şimdi devam edelim. İbadetlerine gelince hem evde hem de ibadethanede ibadet yapıyorlar arkadaşlar. İbadethanede yapılan ibadetlere rahipler eşlik ediyor. Evlerde de kamidana ya da kamirafi denilen e, içerisinde kutsal şeyler bulunan kutular önünde gerçekleştiriyorlar ibadetleri. Kamidana ve kamirafi'nin önünde. Kamilere derin bir saygı duymak esas onlar için. Kamiler resim ya da sembollerle ifade ediliyor ve e, bu şeyde bulunuyor, kuts mabetlerinde bulunuyor ama bu put inancı şeklinde değil. Buda'daki o put inancı şeklinde, puta tapınma şeklinde değil. E, sadece resim ve sembol olarak bir değer atfediyorlar e, kami resimlerine, sembollerine. Kamilere adanmış tapınaklara Jinsa ya da Jinja deniyor arkadaşlar. Anlamı ise kami evi demek. Jinja, Jinjalar iki bölümden oluşuyor. Miya ve Jinja. Miya sadece rahiplerin girebildiği kutsal hücreler. Jinja işte şöyle kodladım ben onları. İnce cince giriyor de anlamında. Jinja halkın girebileceği bölüm. Herkes girebiliyor. İbadet, dua ve kurbandan ibaret. Kurban sunmaktan ibaret. Daha önce bu kurbanları işte hayvan da kurban ediyorlarmış. Hayvan kurbanı şeklindeymiş. Hatta özellikle at, domuz ve horoz kurban ediliyormuş. Burada belirttim bunu. E, çünkü soru olarak böyle sorabilirler. At, domuz ya da horoz kurban eden e, din aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir. E, özellikle belirtildiği için bunları kırmızı şekilde yazdım. E, at, domuz ve horoz önceden kurban edilirken şimdi bu kurban şekli değişmiş. Son dönemlerde hayvan kurbanı yerine yiyecek, içecek ve eşya sunma şeklini almış. İşte oktur, yaydır, yemektir, içecektir. E, onları sunuyorlar kamilere ve tanrılarına. İbadetlerin rahiplerle yapılması esastır. E, temizlik Şintoizm'de önemlidir. Japonlar da bu konuda hassas. Ayakkabı olmadan evlerine giriyorlar. Ayakkabılarını çıkarıyorlar. Kapı önü temizlikleri, kişisel temizlikleri bu konuda dikkat ediyorlar. Ee, önemli törenler ve bayramlardan önce de bunun için bir temizlik şekilleri var. Bir, bir çeşit gusle benziyor. Ağza su veriyorlar, işte yıkanıyorlar.
Bir çeşit gusül e, alıyorlar. Bunlar da ibadet, e, önemli ibadetlerinden önce. Şimdi geldik evlilik törenlerine. Bunlar için mabetlerinin yanında ayrı bir bölüm bulunuyor. Orada evleniyorlar. Evliliklerinde Şintoist rahipler yönetiyor. Onlar evlendiriyorlar. Cenaze törenlerinde ise tam tersi Budist rahipler yapıyor. Yani evlenirken Şintoistlere göre Şintoist rahipler evlendiriyor ama ölürken Budistlere göre cenazeleri oluyor. Şin, ya bu nedenle de Şintoist aynı anda birden fazla dine inanabiliyor arkadaşlar. Yani Şintoizme mensup biri aynı zamanda Budist inançları da barındırabiliyor ya da Konfüçyüs öğretilerine de e, inanabiliyor. O yüzden birden fazla dine inanabiliyorlar. Günümüzde, burası ilginç gerçekten, günümüzde bir Japon'un Konfüçyüsçü olarak yaşadığı, Şintoist olarak evlendiği, Budist olarak da öldüğü söylenir. O, bundan dolayı da bu dinden daha çok, bu bir din olmaktan daha çok milli bir anlayış. Ve bir tane sloganları var. Bu sloganı da buraya yazmak istedim. Çünkü slogan üzerinden de soru gelebilir. Aile bir dindir, aile ocağı tapınaktır diyor Japonlar. Yani e, en önemli birlik aile birliği. İşte aile birliğinden sonra toplum birliği, milli birlik şeklinde e, gidiyorlar. Aile bir dindir, aile ocağı tapınaktır anlayışları var. Mabetlerin dışında e, tori kapıları bulunuyor. Böyle en başta size gösterdiğim, bir çizmeye çalıştığım bir e, şekil vardı. Evet, şu çizemediğim ama çizer gibi yaptığım şu şekil tori kapısı arkadaşlar. Direkler üzerinde bulunan bir tori kapısı. Mabetlerin girişlerinde bulunuyor bu tori kapıları e, ve dış dünya ile tapınağı soyutladığına inanılıyor. Oraya girdiğiniz zaman dış dünyayı arkanızda bıraktığınızın bir sembolü bu tori kapıları. En önemli mabetleri ise Güneş tanrıçası Amaterasu'ya ait olduğu düşünülen Ise şehrindeki mabetleri arkadaşlar. Ise'deki Amaterasu'ya ait, Amaterasu'ya ait olduğu düşünülen tapınak en önemli mabetleri. Ve çok ilginçtir. <laughs> Burada e, hacı olmak isteyenlerin sadece yapacakları şey gidip orada güneşin doğuşunu seyretmek. Yani gittiniz birkaç saat güneşin doğuşunu seyrettiniz, oldunuz sabaha size hacı.
Bu kadar basit haç şeyleri bunların. Tapınaklarında e, Amaterasu'ya temsil eden sekiz köşeli ayna bulunur arkadaşlar. Bu da önemli. Bu sekiz köşeli aynayı Amaterasu'nun imparatora e, hediye ettiği, sunduğu, o nedenle de önemli olduğu düşünülüyor. Tapınaklarda da bulunduruluyor. E, sorunun içinde bu sekiz köşeli aynayı görürsek aklımıza gelecek şey Şintoizm. Yani bu da bir sembollerinden önemli e, soru oluşturabilecek şeylerden biri. Kılıç ve taç da diğer bir sembolleri gene tapınaklarında, mabetlerinde bulunuyor. Şimdi şurada şöyle küçük bir e, kodlama diyelim. Küçük bir kodlama yaptım. Bazen işte Şintoizm önünüze geldiğinde neydi neydi acaba, kimin diniydi, Hinduların mıydı, işte uzak doğu muydu, kimindi falan diye düşünebilir insan. Kafası karışıyor, çok bilgi yüklüyoruz bu dönemlerde. E, Şintoizmi şöyle kodladım. Şintoizmin şeysi Şems arkadaşlar. Şems güneş demek. E, bu adamların her şeyi güneş zaten. Güneşin oğlu, güneşin ülkesi. E, Şems'ten bu Japonların dini olduğunu e, kodlamış oluruz. Bazen ufak bir kod bütün bilginin geri kalanını da aklınıza getirebiliyor. Bu nedenle Şintoizmin Ş'sini Şems olarak kodladım. Sonrasında hemen e, saçma bir e, cümleyle tamamladım. Nasıl? E, bazen bu saçma cümleler de e, diğer bütün o olumlu ve a, şey cümlelerden daha fazla aklınıza gelebiliyor sınav sırasında. Ama Şems'i görünce gözleri kamaştı. Şimdiki burada Ama, Amaterasu, Şems bu Şintoizmi temsil eden güneş, gözleri kamaştıdaki bu kam, Kami'yi temsil ediyor. Bu da Kami. Ama Şems'i görünce gözleri kamaştı. Bir de önemli bir şey daha hemen e, dikkatimi çektiği için sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da akla gelebilir sınav sırasında ve size çözüme götürebilir. Eskiden Japonların bu intihar uçakları var, kamikazeler. E, o kamikazeler aslında bu kamilerden geliyor. Yani bunların tanrılarından geliyor. Kamikaze. Yani tanrının rüzgarı ya da tanrıların rüzgarı. İşte bu kamikazeyi de aklınıza getirirseniz Japon uçaklarını oradan Japonya ile bağlayabilirsiniz olayı ve tanrıların da kamikaze, e, kamiler olduğunu e, hatırlayabilirsiniz böylelikle. İnşallah etkili olmuştur. Tekrardan başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Audio Jungle.